Necmettin Hoca'nın eskiden ikinci sınıftaydım. Onu çok severdik. Onu özledik. Öldüğünden beri çok özledik. En büyük asker bizim askerimizdir. Askerimiz Necmettin Hocamızın intikamı aldı sonuçta. Ama o hala bizim aramızda gitmedi. Onu çok seviyoruz. O da bizi çok severdi. Aa, ölmedi bizim aramızda, gitmedi. Öğretmenler Günü'nde çok duygulanıyorum. Keşke o da bizimle olsaydı. Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Allah onun cennetini mekan etsin.
Necmettin Hoca'nın eskiden öğrencisiydim. Necmettin Hoca'nın biz onunla eski günler Öğretmenler Günü kutlardık. Biz ona hediyeler, eşyalar, çok güzel şirin şeyler götürürdük. O bizi öpüp bize sarılırdı. Saçlarımızı ovlardı. Dedi ki ben sizi hiç unutmayacağım. Biz de dedik ki ben de gittiğinde biz dedik ki dikkatli git, güle güle dedik. O gitti ama biz onu hiç unutmadık. Öğretmenler Günü bugün de kutluyoruz. O çok iyi bir öğretmendi. Buradaki öğretmenlerimiz de çok iyi öğretmenler. Biz onu çok seviyoruz. Ne olursa olsun o gitti ama bizim için hiç gitmedi. Biz onu çok seviyoruz. Öğretmenimiz bize güzel hikayeler anlattı. Bize dedi ki büyüyünce sen bizim gibi öğretmen ol. Çocuklar senin öğretmenler gününü kutlar. Gittiğinde de biz onu çok özledik.
Necmettin Hoca'nın eski öğrencisiydim. Necmettin Hoca çok güzel bir öğretmendi. İnşallah büyüyünce biz de onun gibi bir öğretmen oluruz. Onu çok özledik. Onu teröristler öldürdü ama bizim büyük askerlerimiz intikamını aldık.
Öncelikle başta şehit öğretmenlerimiz olmak üzere onların nezdinde bütün öğretmen arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bütün öğretmen arkadaşlarıma buradan selamlar gönderiyorum. Şehit öğretmenimizin öğrencileri emin ellerde. Ülkemizin çocukları güvende. Onlar bize şehit öğretmenimizin emaneti. Gözleri arkada kalmasın. Onlar gayet güzel eğitimlerini alıyor. Yani çok zorlanmış, çok emek vermiş ama çocuklar onu hiç unutmuyor. Bence bu da çok güzel. Yani yıllar geçse de çocuklar onu güzel anacak. Bu şekilde. Ha, çokça paylaşıyorlar, evet. Zaten ben onun sınıfını devralmıştım. Çocuklar hep anıyor. Yani bence bir insanın dünya üzerinde yaşaması çok da bir anlam ifade etmiyor. İnsan öldükten sonra da güzel güzel anılması gerekiyor. Onun emanetine sahip çıkıyoruz. Her şeyden önce çocuklar bize emanet. Bu şekilde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.